Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Arkın T V'den Arkın, bir de
<laughs> Polat var.
Polat var. Bana bir şey bana bir şey demiyor değil mi o?
Ha?
Abi o adam ne dedi? Bana ismimi söyledi, he he dedi. Ne demek?
Zenjon Gaming H H dedi.
Arkın neredesin? Tam gördüm. Oradan arkana mı gidelim senin Arkın?
Arkın abi nereye?
Fark etmez.
Tamam, Arkın'ın arkasına gidelim oradan.
Ortaya. Arkın abi ortaya gitti. Aa, altın chest plate aldım, bir elmayı alamadım lan. O chain bo ay chain pantolon.
Ben şey aldım. Ee, demir zırh, altın pantolon, chest plate, yani demir chest plate.
Arkın abi takip ediyoruz. Chain chest ay chain e, pantolon. Hmm, alt.
Oo.
Adam taş.
Arkın abi ölmedi ölmedi Arkın abi burada.
Öldün mü?
Vay.
Kılıç var adamda.
Arkın abi.
Aa, taş balta aldı, taş balta aldı o adam.
Abi kaç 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 kaç. Geliyor abi kaç lan kaç.
Lan geri zekalı çocuk bu ya.
Ben kaçıyorum valla.
Ne oluyor?
Sonra bana bağırmayın.
Şu değirmene gir, değirmene.
Abi girmeyelim oraya, sakat.
Arkında gir varken.
Tamam, taş baltam var.
Bana versene.
Ç isteyene kılıcım da var.
Ben.
Bana kılıcı ver.
Tamam,
Aa, Arkın abi.
Al sen şunu al, sen şunu al.
neredesiniz lan?
Sen şunu al.
Oğlum siz yoksunuz ki.
Lan şunu alsana sen.
Kim abi?
Sen al. Attım buraya.
Tamam bir dakika şu chest'i açayım.
Lan attım buraya.
Tamam geliyorum abi.
Belası ya. Lan versene kılıcı.
Oğlum siz yoksunuz.
Ya aşağıdayız. Mal bu çocuk ya. Harbiden salak bir çocuk ya. Ver.
Korktum lan, dur korktum.
Ben de geliyorum bir dakika. Hala burada kaldım, burada kaldım. Of, oltayla çıkmak var. Aç.
Biri var orada. Aha dik, alırız onu Arkın, gel.
Nerede?
Şurada. Aa, pantolon gitmiş benden. Dur sana atacağım bir şey yok. Şurada adam var demin. Efişle gördüm. Aa şurada. Uzak değil o kadar da.
Arkın abi benim alacağım chest'leri hepsini aldım. Ne gidiyorsun?
Oğlum biz adama gidiyoruz. Bu geri zekalı orada dolaşıyor ya.
<laughs>
Oğlum neredesiniz siz?
Ben dolaşıyorum.
Boşuna gidiyoruz.
Zenjon beni gördün mü? Ben chest arıyorum.
Chest açtın mı buradaki?
Orada chest mi vardı? Görmedim bile.
Hmm, güzel chest.
Oğlum kafalık falan var bir dünya chest'te. Kafalık falan bıraktım. Niye almıyorsun? Taş kılıç. Tahta kılıcı olmayana verebilirim.
Benim kılıcım bile yok.
Al Zencon sen al.
Ya.
Benim kılıcım var ya, tamam.
Yeah.
Adam mı var lan, savaşıyorsunuz arka altta?
Ben chest topluyorum.
Oğlum o adam nerede ya? Ha okum da var, yayım da var benim.
Benim hmm, yayım da var.
O o adam nerede?
Arkın abi ben de arıyorum onu.
O tepede aşağı atladı manyak. Öldü.
Aşağı atladı lan, itemleri üstüme düştü.
Oha aşağı.
Allah çarpsın itemleri üstüme düştü lan.
<laughs>
Allah. Ha var ya tepemde item yağdı böyle. Al taş kılıç attım yere.
Abi sana item vereceğim şimdi chestlerden.
Tahta kılıç çocuğa ver.
Olsun o ya ya.
Ya var ya ben bu çocuğu döverim ya.
Arkın abi gelin.
Neredesin oğlum sen?
İki tane iki tane demirim var benim.
Gelin Arkın abi. İtem vereceğim. Al Arkın abi.
Bakayım. Sana yok değil mi bir şey? Sen oğlum yerde bir don var. Yere don attım. Git don al. Yere don attım. Donu al. Ben ben bu çocuğu döverim ya.
Botu olan var mı?
Var.
Mikrofonu.
Geldim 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 geldim. Tamam.
Botu ne yapacaksın?
Botum yok.
Vermem.
Arkın abi ayakkabı. Yani.
Biri ok attı yalnız, bizdendir inşallah ok atan.
O bizden değil o. Oo!
Adamı taciz ettiniz hayırdır?
K S attı ya.
Adamı geçti, öldürdünüz orada.
O, oklar
Ah ah vuruyor adam, vuruyor adam geldi.
Amına bana mı geliyorsunuz lan?
kestim.
Uuu çok az canım var.
Benim de.
Sen alın.
Ya bana don lazım. Don yani adam akıllı don.
Attık.
Şuradaki beleşten.
Al taş, taş kılıç attım yere. Al altını.
Lan bana atma.
Lan altınları geri versene bana kanka.
Bana mi geldi onlar?
Altın at. Ha, aynen kanka sana geldi yanlışlıkla.
Bekle.
Pezevenk kılıcı mı yapacaksın abi?
Yok lazım. Altın gold.
Altın, el, altın elmalık çıkıyor bazen.
Aynen. Bazen çıkıyor şansa. Ya bunları buraya bırakırız.
Abi ne attınız la buralara? Şimdi orayı bulan zengin olacak kıl, kılıç esnasında.
Ya oğlum bak. Şuraya demir falan bak. Lazım bak bana şu an. Demir var mı fazla?
İki tane demirim var abi.
Tamam. Bende de iki tane kalsınmış. Ee, şuraya adam çıkmadı umarım.
Nereye?
Abi orası epik değil ya.
İki tane demiriniz varsa crafting biliyorum burada.
Ben bende var.
Göster.
Aa crafting var hakikaten burada. Götürsene seni.
Üst katta gel. Vuranı.
Orta atıyor.
Burada mı?
Aa vurma.
Gel şuradan çık. Şuraya zıpla.
Canım azaldı mı?
Neredeydi la o crafting? Ha şurada.
Ya manyak bizi yukarı çağırdı. Var ya.
Ben geleceğim sonra. Crafting'i kaybettirmeyin. Ben uzaktayım şu an.
Abi keşke bana verseydin, ben sana yapıverseydim.
Dur lan neredeydi o?
Ya.
Bur burada mı? Nerede oğlum crafting?
Üst kat, üst katta, üst katta.
Bir üst katta mı vardı? Aa şurada gördüm. Abi de iki demir atsana bana.
Yok ben yaparım. Çık lan. Bak crafting'e yaklaştırmayacak beni. Anını yapamıyorum. Ya vurma. Canım azaldı.
Versene tekini. Kılıç versene abi. Demir kılıcı atsana bana. Sadece sende F P S drop oluyordur. Hadi hadi. Al şunu da.
Okta.
Crafting nerede?
Arkın abi bizi görüyor musun bak.
Hayır.
Pislik ya, demir kılıcı atsana bana.
Ananın.
Salak. Yüksek miydi?
Öldü mü?
Ay sen.
Yüksek miydi bari?
<laughs> Allah.
Nerede oğlum craft?
Arkın bak sen, sana atsın şu kılıcı. Biz ortadan yaparız. Şimdi üstte.
Bende var oğlum. Iron kılıç var. Nerede? Iron var.
Tamam ver, ben sana iki dakika.
Yukarıda.
Ver iki dakika yapayım geleyim sana.
Hangi yukarıda?
Çık şu merdivenden, çık şuradan. Gel gel buraya gel. Buraya.
<laughs> Ya vurma.
Gel çık şu merdivenden. Şuradan da çık solda. Oradan kime sorsan gösterir zaten de.
Orangutan.
<laughs> Sen de sorana kadar senin
Nerede oğlum? Yok burada.
Arkın abi öldürüyor beni.
Öldürme öldürme.
öldürme, merak etme. Gel gel şu köşede. Bak vurma.
<laughs> Bak ibne bak.
Allah çarpsın. Allah çarpsın öldürürüm.
Bak bak vurma.
Allah Kur'an çarpsın öldürürüm seni.
Şurada. Bak.
Bak öldürürüm.
Şurada diyorum, şurada, hadi yap şunu.
O attığın okların bir tanesi daha onu değerse ölürsün.
Lan şurada şey varmış lan.
Bu epik lan.
Durun biraz ok yapayım.
Oh bilgisayar durdu. Heh, tamam.
Oğlum altmış dört tane ok.
Aa, aa. Ölseydim ben sana gösterirdim ama. İn şuraya, üç kalbim var, in şuraya.
<laughs> Geliyor.
Hadi çabuk. Bak vurma.
Oğlum dalaşmayın. Adam gelecek şimdi. Öldürecek.
Sıçacak ağzımıza.
Aynen. Bir de kavga eder.
Gel o ortaya gidelim, ortaya.
O oltası olan var mı?
Var.
Yok.
Versene fazladan varsa.
Fazla.
Kanka bunu sen al. Bunu sen al. Onu bana ver.
Allah al.
Tamam.
Bak.
Ya ikisini bunu.
Ya ottan bitsin diye vuruyorum kanka.
Lan olta ver olta. İkisini de sen aldın.
Bitti benim.
Lan oltaların ikisi de sende.
Üçünü de ben aldım. Tamam ortaya gidiyorum ben.
Dur bekle beni. Ortada adam görüyorum. Gitme.
Hmm.
Nasıl görüyorsun abi?
F üç.
Ben bu kadar şimdi ağacın arasında yapamayacağım.
Aynen abi.
Iron Set adam.
Oha dört tane adam var orada. Yanlış saymadıysam.
Ben iki tane. Aa üç tane adam var.
Oh. İki tane adam, ben iki tane görüyorum şu anda.
Al.
Üçüncü, aa üç tane gördüm.
Ben üç tane görüyorum.
Aa beni gördüler.
Iron.
Beni gördüler. Arkın.
Yaptım.
Bence ağaçların arasına saklanalım.
Bence gidip dalak.
Ben dur la dur, beni
Hadi bir.
İki.
bekle, beni bekle.
Combat gibi gireceğiz ha. Bir. Dal dal dal. Lan ben çık gir çıkamadım buradan. Dal dal.
Ne oldu? Ölen.
Adam var.
Nerede nerede nerede?
<laughs> Arkadan da bunu ben kestim.
Aa, aa video çıktı.
Yemin ederim item verin bana.
Kafalık verin lan. Iron kafalık vermeyen adam değil.
Abi al.
A Iron kılıç. Iron kılıç attım.
Iron kılıç attım. Iron kafalık ver. Heh, şurada. O iron kafalık benim.
Iron kılı Iron kılıç yok.
Iron kafalığı ver.
Iron chestplate, iron bot.
Al götünü. Iron kılıç verin.
Verdim oğlum ben.
Kimde? Başka birine gitti, bende yok.
Bende değil.
Aa, attım yere.
Tamam.
Ay chestplate.
Al bir tane daha.
Deathmatch'i mi bekleyeceğiz bir daha atmaç?
Abi.
Şu item, fazlalık itemlerinizi koyun, yakacağım ben.
Fazlalık yok ya.
Ay bot var mı ya? Üç tane iron olan.
Ne yapacağım oğlum botu ya?
Üç tane iron'ı.
Yok.
Iron block mu yapacaksın?
Hayır abi bot yapacağım.
Biz şey yapmıştık arkında, ne yapmıştık biz? Ee, ay hayır Iron zin yaptık ya, ne yaptık?
Iron block. Ha ha şey. Ee,
Zin
Iron botu olan. Ba
ne deniliyordu ona ya? Durun bir dakika, takım yok. Bekleyin şimdi. Ee, ilk önce benle sen yapacağız. Polat.
ben ben mi? Ben video çektiğim için en son ya ne yapıyorsunuz lan?
Hayır Polat. Gitsene oğlum, ben ona dalıyorum, okun önüne geçiyorsun. Polat kesersen küserim senden.
<laughs>
<laughs> Abi döverim.
Yok yok. Dalma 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 dalma, canım az canım az. Senin eksik itemin var mı? Al al. Al.
Benim ayakkabım yok.
Kafalığın da yok.
Zincir ay elma kafalık ay.
Kanka beni bir koru, bir şey koru diyorum, bekle kanka.
<laughs>
Ok lazım mı? Vereyim mi?
Lazım.
Abi on boyuntu yatırdı.
Al. Al şunları.
Kaç tane var?
Bütün bounty'lerini ver lan.
Abi kaç boyuntum var ki?
Hadi geç şu köşeye.
Hepsini.
Geç, ben şuraya geçtim.
Kanka at, benim at,
Bir dakika bir dakika bir dakika dur.
altmış dört tane okum var benim.
Bir dakika bekle bekle. Bir dakika.
Çabuk.
Bütün bounty'lerini ver. Şerefsiz seni.
Küfür etme lan.
Hadi. Başlayalım mı?
üç, iki, bir başla.
Bekle bekle bekle. Telefon çalıyor, bekle. Bekle.
Bekledim, duruyorum.
iki yüz on boyuntu var, kes bence.
Başla.
Arkın abi dört tane golden apple'ım vardı.
Kaç?
dört tane.
Of adam adam.
<laughs> Crafting'de yaptım hepsini.
Ben şunun oklarını toplayayım da.
Şey öldü.
Aa!
Ok atsı bitti adam. Kesin bittin Zenco. Ok atsan öleceksin değil mi? Wow.
G G. Hex mi? Ben mi?
My.
Kim lan? Kim Hex?
No. Zenco sana dedi.
Ben hack, hack falan değilim. Tordinat. Ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümden sonra gelmişim. Bakın video beğenmeyi kapat.